Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Hemen hızlı, güncel ve kısa ve öz bir analiz yapalım. Hemen hemen hemen. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün akşam F E D toplantısı vardı. Biz zaten o sıra sizlerle canlı yayında birlikteydik. Ee, ve şunu demiştim arkadaşlar, yetmiş beş baz puan oldukça öne olumlu ama şunu takip edin. Ee, Powell olumsuz bir açıklama yapmaması lazım. Ee, ve yaparsa ben size Twitter'dan bildiririm demiştim. Mesela olumsuz açıklamaların başlığına olumsuz olumsuz yazdım, paylaştım. Gördüğünüz gibi olumsuz ağır-, açıklamalar daha ağırlıkta. İşte bir sürü yine kısıtlayıcı politikalar devam edebilir. Son enflasyon verileri beklentiden yüksek geldi. Nihai faiz önceki fa-, e, faizlerden yüksek olabilir. Yani faizleri daha da arttırabiliriz anlamında bir şeyler söyledi. Ama olumlu olarak şunu diyebiliriz. Ee, yani elbet diyor bu iş sona erecek diyor. Faiz artışların zamanı, e, e, yani daha yavaş faizler, faizleri düşürebileceğimiz, yani yavaş düşürmek değil de yavaşlatacağımız zaman Aralık ayı falan dedi. Yani, e, tabii ki olumsuz açıklamalar önde olduğu için, e, maalesef düştü arkadaşlar piyasa. Şimdi şöyle kısa vadeli yükselen bir trend vardı. Bunu kırdık arkadaşlar aşağı doğru. Belki yeni bir yükselen trend oluşturur. Onu o zaman konuşuruz. Şu an öyle bir şey yok. E, yirmi bin iki yüz desteğinden milimetrik çalıştı. Daha önce, e, şurada bir yirmi bin yüz dokuz belirlemiştim bu aylık kapanış için. O seviye gene kritikti, orada tutundu. Bir de sizlerden şunu istiyorum. Şunu takip edin arkadaşlar. Bitcoin, bit, Bitcoin'de yalnız köyünde. Zaten bu gidişle hep köyde yerleşeceğiz. Köye yerleşeceğiz Bitcoin yüzünden. Şöyle bir düşen trend var R S I'da. Bunu takip edin. Aynı düşen trend fiyatta da var. Bunu daha önce vermiştim. Bakayım hatta duruyor mu oradakiler? Ee, şöyle bir Twitter'a geleyim. Trendleri böyle canlı oynatabiliyorsunuz. Ben, ben bazen grafiği temizliyorum. Ben de buradan oynatıyorum. Burada saatlik vermişim ama saatlikte bozulmuş olabilir ama dört saatlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir düşen trend var ve bu düşen trendi takip edin. Hem fiyatta hem R S I'da. Şu an destek alanımız yirmi bin iki yüz. yirmi bin iki yüzün altında en sağlam destek yirmi bin dört yüz. Yani çok aslında olumsuz bir durum yok. Piyasanın buralardan toparlanması lazım. Ee, ona şöyle söylerim, on dokuz bin altı yüz üzerinde kaldığımız sürece benim beklentim yirmi iki bin yirmi üç bin dolar civarı arkadaşlar. Dün tam böyle bir şu trendin üstüne atar gibi olduk. Ee, atamamışız, sonra düşmüşüz yani. Benim beklentim on dokuz bin altı yüz üzerinde kaldığımız sürece, e, yirmi bin, e, yirmi iki bin, yirmi üç bin bandı arkadaşlar, haberiniz olsun. E, düşen trendi takip edin. Düşen trend kralı mı? Direkt yirmi bir bini deneriz. Düşen trend nereye denk geliyor? Şöyle rakamı da söyleyeyim. yirmi bir bin dört yüz yetmiş üzerinde bir kapanış yaparsak hem R S I'daki hem fiyattaki düşen trend kırılmış olur. Hatta hemen bunu buradan Twitter'dan da yayınlayayım ki sonra unutuyorum arkadaşlar. Bitcoin dört saatlik düşen trend. Zaten videoda olanlar hemen takip edebilir. Düşen trend. Çünkü bazen unutuyorum. Böyle diyorum arkadaşlar paylaşacağım falan, sonra unutuveriyorum. Kalıyor öyle. Ee, dört saatlik grafik, grafikte oluşan düşen trendi lütfen takip edin. Lütfen. Ama lütfen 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 takip edin.
Hemen hızlıca paylaşalım Twitter'dan. Oradan. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar onun dışında B T C dominans e, yani kırk otuz beş destek, U S D T dominans yedi seviyesi destek, haberiniz olsun. Şurada bir yükselen trend var. Gelirse gene ko-, haber ederim ben size arkadaşlar. U S D T dominans yükselen trende geldi. Haberiniz olsun diye. Ee, onun dışında şöyle baktığımda D X Y arkadaşlar. D X Y tekrardan maalesef dünkü, yani dün ne güzel düşüyorduk abi. Sonra işte Powell'ın açıklamalarıyla D X Y tekrar yükselişe geçti. Şu an hedefi yüz on iki nokta beş, destek alanı on bir nokta altmış yedi arkadaşlar. Bir de sizlerden ricam şu Dogecoin'i takip edin arkadaşlar. Dogecoin, e, şöyle bir şöyle söyleyelim. Şöyle bir yükselen trendi var Dogecoin'in arkadaşlar. E, saatlik grafikte daha net gözükecektir. Evet, şöyle saatli alayım. Çünkü normalde bak Dogecoin'i ben ilk çıktığında hiç sevmiyordum piyasaya. Çünkü tamamen Elon Musk'ın, bak neydi? Adam Elon Musk'ın şeyiyle yani böyle pof, pof poflamasıyla ilerliyor. Ama şimdi Elon Musk ne yaptı? Twitter'ı falan satın aldı. Bu adam yani yarın bir gün mesela ne diyor? Şu an sekiz dolarlık ödeme alacağım mavi tiklerden falan diyor. Bunu işte Doge'la, Bitcoin'la falan yapmaya kalkarsa fiyat uçar. Hani Doge'la ilgili zaten adam şu an gündemde. Elon Musk tüm dünyanın gündeminde. Twitter'ı satın aldı. Saçma sapan da paylaşımlar yapmayı seviyor kendisi. Ee, bir şey paylaşır, anlıyor musun? Yükselir gider. Ee, şu an destek alanı on iki bin iki yüz elli. Ee, şurada yükselen trend desteği var bin üç yüzlerde. Ee, direnci bin beş yüz kırk iki, bin sekiz yüz. Daha önce şuradaki kırılım sonrası aldık. Baktık bin beş yüz kırk ikide şey yapamayınca kaldıracı kapattık. bin sekiz yüzde direnç alanımız arkadaşlar. Dogecoin'de haberiniz olsun. Yani takip edin. Ee, edip etmek tabii ki sizin şeyiniz ama ya Elon Musk'tan dolayı yükseli veriyor yani. Hani haberiniz olsun arkadaşlar. Sonra demedim, duymadım, etmedim falan filan muhabbeti olmasın. Ee, Bitcoin'deki destek dirençlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu e, son fiyat hareketleriyle yirmi bin yüzü de destek haline getirmeye çalışıyor. Aa, en sağlam desteğimiz on dokuz bin altı yüzde arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, on dokuz bin altı yüz üzeri kaldıkça benim beklentim yirmi iki bin yirmi üç bin dolar civarı. Ee, şimdi gram altına, gram gümüşe bakalım. Dün de gram altın güzel yükseliyordu. Sabah saatlerinde dediğim gibi dün akşam e, Powell'ın yaptığı açıklamalarla gram altına düştü. dokuz yüz yetmiş beş burada destek arkadaşlar. Gram altının tekrar o desteği test etti. dokuz yüz yetmiş beş altına bırakırsa diğer destek alanımız dokuz yüz altmış dokuz yüz elli civarı arkadaşlar. Direncimiz de şu an bin. E, gram gümüşe bakalım, orada son durum nedir? O da on bir otuz yedi desteğini test etti. Direncimiz on iki otuz beş, on bir otuz yedinin altında kalırsa on altmış iki diğer destek alanı arkadaşlar. Ee, Bitcoin'de özellikle arkadaşlar şu alan üzerinde, yani yirmi bin iki yüz yirmi bin yüz üzerinde altcoin'lerde ufak ufak hareketlenmeler devam eder. Haberiniz olsun. Altcoin'lerde ufak ufak mesela bazıları böyle sert fırlamaya başlamış. B L Z, Band, işte Lit, Fil, Matic, bakıyorum böyle anında gidiyor. İşte ben bunu birçok altcoin'de bekliyorum böyle güm güm güm. Kimse böyle arkasından bakacak. Herkes arkasından bakacak. Yakalamaya çalışacak, kimse yakalayamayacak. Böyle bir yükseliş beklentim var. Aynı şuralarda gördüğünüz gibi. Hani geçen hafta sürekli diyordum buradan bir iki hafta önce. Arkadaşlar altcoin'lerde yüzde on, yüzde on beşlik yükseliş bekliyorum. Bakın geliyor işte. Hani baktığımızda geçen haftadan bu yana birçok altcoin en az yüzde on, yüzde on beş zaten yükseldi. He.
Altcoin'lerin genelinde böyle sert yükseliş beklentilerim var. Hangi altcoin'i tutuyorsanız tutun. Yeter ki B T C'yi takip edin. B T C şu an yirmi bin yüz yirmi bin iki yüz üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecek altcoin'lerdeki sırasıyla, ama hepsi bir anda değil yani. Hani benim elimdeki ne zaman, benim elimdeki ne zaman demeye hiç şey yapmayın. Eğer güzel bir yerden aldıysan, gidip tepeden almadıysan e, bu yükseliş trendinde o da kar yapacaktır diye düşünüyorum ben şahsen. Yeter ki on dokuz bin altı yüzü kırmayalım. yirmi bin yüz yirmi bin iki yüz üzerindeyse yükselişler devam edecek diye şahsen düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel fikrim arkadaşlar. Sonra yok şöyleydi böyleydi falan demeyin. Ben e, son yani iki hafta önce spot alımlar yaptım. E, niye? Videolarda bak, yani şu iki hafta önceki bir videoya bakar mısın? Başlık ne yani Allah aşkına? Nerede o? Bak nerede? E, bana o zaman bazıları şey demişti. Milleti şey yapıyorsun. Tam iki hafta önce yükselişe devam mı? Altcoin'ler ne zaman yükselecek? Ya da yükselişe hazır mıyız? yirmi iki bin altı yüz hedef iki hafta önce vermişim. yirmi bir bine kadar gelmişiz. O sıra Bitcoin on dokuz bin beş yüzlerde falan yani. Hani yük-, yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Powell'ın açıklamalarının olumsuzluğu biraz artık piyasa bunu aldı, toparladı. Şu an destek alanımız yirmi bin yüz, yirmi bin iki yüz. Onun altında en sağlam bakın on dokuz bin altı yüz altmış desteği. O civar bizim için önemli. Orayı kaybedersek yükseliş beklentisi rafa kalkar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu videoda like ve yorum atıp bana destek çıkarsanız ben çok memnun olurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.